Light edit videosu mu gelmiş? Bakalım.
Kaldı gözlerinde, kurtar beni buradayım. Gitmedim de içimde binalar yıkılmış. Bir enkaz altında inanmıştım sana.
Güzel ses.
Durmadan, durmadan kanar yara.
Sapkın ben bakacağım.
Bu map'te araba ve tekne varmış bu arada.
Aa, karşımıza biri var.
Aa, duvara vurdu beni.
Alo.
Ebo, Ebo, Ebo.
Aküyü aldım da götümü s*** haberiniz olsun.
Gel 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 gel.
Bu nasıl sahne? Doğum lekesi. Annesi e, bu kıza hamileyken suratına böyle pıt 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 böyle sürmüş. Pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce an ananın sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor.
Tamam ben yaratıyordum tamam. Ben ben yaratıyordum kaosu değil mi? Ben yaratıyordum.
Oğlum bak seni şikayet ederim ha.
Bundan sonra size var ya.
O ne ya?
Aa!
Deli amına koyayım. Kalbim, ananı sikeyim.
Ey o oğlum çok
Kanka, what the fuck? What the fuck is this shit?
Bir an eleman yarra avuçluyor sandım la.
Kanka açıyordu beni çocuk, açıyordu.
Please press the screen. Destination reached. Please press the Destination reached.
Açıl artık. Açıl artık.
Please press the screen. Destination reached. Please Destination reached.
Ne oluyor bu ne oluyor?
Nasıl becermişler lan onu?
Ananı sikeyim.
Shoulder pick atarsan ne yapabilirsin bıçaklarınla, duvardan geçmiyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu elva alsın gelin beni s**in buradan. Komple.
Bir düşman kaldı.
Yapma lan. Flash at, atmaya kalkacak adam yanına çıkacak ölecek.
Tek tabanca.
E sen açamıyor musun kapıyı? İlla ben mi gireyim?
Yara yalnızsan geleyim aşkım.
Oğlum bu nereye getirdiniz getirdiniz, ne oldu oğlum bu çocuğa? Oğlum bu gitmeyince morali bozuktu. Neler oluyor oğlum?
Aşkım odada top oynayalım seninle. Yok. Seviyorum seni.
Ant, Bimbit, Şuzu aşkım Yasin seni çok seviyor demiş.
Kanka.
Şuzu bunlar senin sapığın kanka.
Kanka bunlar beni seviyor lan galiba.
Bunlar seni seviyor da.
Koyayım da. Beyler bu, bu oros bu bu çocuğun atmayın s**. yedi K bit gitti yetmiş dolar demek lan yedi K bit.
Götten Eren. yüz altmış K vurmuş yalandan. Yalandan bir vurayım demiş, anladın mı?
Bir de girdiği çarlara bak.
Girdiği çarlara bir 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 bir. Bunlar tek yemiştir, şu az vurmuştur işte yani. Adım çıksın diye girmiş, anladın mı?
Sok şimdi içine çamaşır makinesini. Heh, bize döndür, bize döndür. Gir içine gir. Ha, bize döndür birazcık daha. Döndür.
Tamam mı?
Hey!
Buraya.
Sıkıştın mı? Göster. Göster. Geliyorum. Geliyorum. Benim üvey kardeşim sıkışmış mı oraya? Üvey kardeşim sıkışmış mı? Lan. Hemen çıktı.
Öyle mi?
Baby.
We baby.
Aynen.
Hadi bakalım o zaman. We baby. Görüşürüz babyler. <laughs> Hadi eyvallah babyler. Görüşürüz. Siktirin gidin s**eyim ben lan. Orada bana patinaj attırıyorsun, burada gelmişsin bana baby baby diyorsun. S**erim ha belanızı ha.
Ha bak geri geliyor telefon.
Sen onu al. Lan oğlum atma.
Piç ya.
Bacım ama bak düştüm senin için.
Gel.
Herhalde.
Uve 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 uve. Kaldır kaç kere kaç kere.
Alo.
beş dakika daha.
Ya salak.
Alo. Ne oldu?
Adam senden çektiği kadar kimseden çekmedi lan.
Yayıncı adamsın, param mı yok? Yok abi, param taşınacağım oğlum. Telefonunu göster. Telefon bu ama hediye. Çekilişten çıktı. Aynen P C İtopya'dan ev kira. Suyu da getir şeyi vardı. İndirim kodu vardı, oradan aldım. Yemeği de Şükrü'nün yemek sepeti kodlarından <laughs> söylüyorum. Koltuğum var, giysim var mı? Oğlum koltuk Zio verdi. Giysileri de story karşılığını alıyorum. Araba mı? Oğlum arabayı da sizin donate'lerle aldım işte. <laughs> Hayata bak.
Yanlış bir süreden sıkarım kafana, sıkarım kafana. Patronuma bak ya.
Yanlışlıkla.
Şuzu atsana ben bir şeye şey geri.
Kanka al bir kere ağzına.
Aa geldi, geldi. Arabalar geldi.
Adam böyle vuruyor.
Çıldıracağım!
Bunu bir no- şey yapsanıza, benim fotoğrafımın altına söz olarak yazsanıza. Yanlışı yanlışla savunmak çok yanlış bir şey.
<laughs>
Yine çok büyük konuştum ya.
Ama bu çok hafif değil ki. Bunda metal var. Bunda metal var.
Lan gözüne girecek kız.
Üç.
Yanmış abla.
Sıkıntı yok.
Aa, benim tavam.
Sokuyorum böyle
P C I Express üç nokta sıfır.
Ne kanka?
Tava bende var kanka, aynı tava. Niye heyecanlandım bu kadar bilmiyorum.
Yani tava kanka.
Sıkıntı yok.
Sokuyorum böyle
P C I Express üç nokta sıfır.
He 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 he. O testi bana verdi, çubuğu, onlar manueli var. Çubuğu verdi böyle, ulan ben de ne bileyim götüme soktum. <laughs> Komik değilsin. O zaman kalk git buradan, her yerden banlayın onu görmeye.
Eee,
Her yerden banlayın onu, bana komik değilsin diyor
onu, onu var ya, Twitch'te yaşatma amına koyayım.
Sen kimi izledin de geldin koçum?
Hadi.
Eyvallah Çınar, hoş geldin.
Kral ko- Oha kral iki taş yedi ölmedi.
Senin parmaklar nereye kaçıyor?
Aa.
Müsait bir zamanda bana Voldemort üç D printer modeli basar mısın abim? Hesaplayayım. Şimdi sen zengin de çocuksun. Yaklaşık olarak beş yüz lira maliyeti olsa sana dört bin desek. Kardeşimsin ama falan deyip üç bine düşürsem. üç bin dedikten yarım saat sonra oğlum kıyamadım lan iki bin beş yüz a**ayım desem temiz iki bin lira kar. Sen orada adamsın abi, cansın vallahi teşekkür ederim derken gönlünü kazanırken iki binde cukkaladın mı Voldemort basarız. Başka ne istiyorsun?
Son bir dua okuyalım bari. Gel adam gibi. Kimin mezarı bak, kimin mezarı? Bil bakayım kimin mezarı.
Kimin bura?
Ananın mezarı.
<laughs>
Ananın öyle y**ak gibi kalırsın. Yavrum toprağa getir. Ananı s**eyim direldi. Allah!
Seni gide topal bu gece de burada.
Allah!
Ra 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 ram ram ra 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 ram ram. Oğlum gidin görevi yapın. Çocuklar.
Dört yaprak, beş yaprak.
Benim yerime gel. Ben şöyle geçeyim. Ne? Ananı sikeyim, üstüne oturdu.
You died.